Oh! Killing speed the blue team. Oo, el bombasıyla öldürdüm. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağım. PUBG'ye gireceğiz bugün. 10 dakikalık bir video olacak. Şöyle kameramı da ayarlayayım. 10 dakikalık bir video olacak. Bugün kısa çekeceğim. Şeyin sesini açayım. Oyunun. Şöyle biraz düşürelim. Tamam. Bugün Erangel haritasında gireceğim. Yani tek maç yapacağım. Böyle 2-3 maç yapmayacağım. Bugün videolara yetişemedim. Saat bakayım. Saat 10 olmuş arkadaşlar. Daha bir de bunun montajını yapacağım ben. Bu yüzden arkadaşlar bugünkü video biraz kısa olacak. Bu yüzden özür dilerim. Eşleşsin. Oo, bir sürü şey gelmiş. Bu ne ki? Oyuncak Ramazan paketi aldık. Bakalım işlerinden ne çıkacak. Bunları açalım o zaman. Bakın bu toplam giriş ödülü. Aa, oyuna girdi. Neyse oyun bitsin. Muhtemelen erken ölürüm. Erken ölürsem çıkar açarız. Sorun yok. Aynen. Öbür videoda oyunun sesi gelmemiş. Onu muhtemelen ne yapacağız bilmiyorum. Silerim muhtemelen. Yani atmadım o videoyu daha da. Bundan önce birkaç saat önce Valorant videosu çektiydim. Dedim çekeyim dedim. Hatta abiler trollediler. Küfür falan ettiler. Sonra dedim ki neyse ya çekmeyeyim dedim. Çekmedim. Bugün biraz enerjik değilim. Yorgunum. Bu yüzden özür dilerim. Biraz kasacak. Kasacak. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama. Biraz kasacak ama. Aha, ezan okunuyor. Sessiz olalım. Ezan okunuyor.
İyi bayramlar.
Gene bizi trollediler ya. Yeter artık, bizi trollemeyin. İyi bayramlar dedi. Neyse ondan bir şey olmaz da. Gene troll olarak sayarım. Ya koltuğumun altındaki gıcırt sesini duymak istemiyorum. Şöyle erken bir yere atlayalım. Şu köşede bir ev gibi bir yer gördüm. Aynen şuraya atlayayım. İşte buraya atlayalım. Bir bugün enerjik değilim. Bilmiyorum ama yani yorgunum. Kıyafet falan geldi. Fes geldi bize başımıza. Yani fes, kafaya takılan kırmızı şeyler. Onlardan geldi. Kıyafetler geldi. Bakalım sizle açacağımız dolaplarda yani sandıklardan ne çıkacak? Yani ne deniyorsa artık ben. Bu arada arkadaşlar CSGO'yu canlı yayın olarak mı açsam yoksa video mu çeksem CSGO ile alakalı? Mermisini almadık ya. Neyse sorun yok. Aç. Bu ne? Sadak arbalet diyor. Bu ne? H çekim şarjör. Hızlı çekim. Şuradan mermisini de alalım da. Neden bu kadar donuyorsun ya? Şuraya gidelim de bir ayarlarımıza bakalım ya. Donmasın hiç istemem. Neden donuyor hiç anlamıyorum ya. Oğlum bir silah gelmedi lan. Ha şöyle bir ayarlarımıza bakalım. Neden donuyor bu?
Jiroskop tamam. Tamam, hepsi düşük. Daha ne istiyorsun? Tamam, kapalı. Tamam. Hiçbir şey yok. Daha ne istiyorsun lan? Niye donuyorsun kardeşim? Lonely gonna kadar. TikTok şeyleri atsam mı acaba ya? Telif yer miyiz ki? Ha? Sizce? Telif yeriz bence ya. Bilmiyorum. Belki yeriz, belki yemeyiz. Ha, eğil dürbün aç. Bunu etkinleştirelim. Sonra bir bakalım oldu mu? Ha. Normalde eğilince açamıyoruz mu? Aha, ne oldu ha? Bir dakika, ben şeyi yapamadım ya. Şu yana doğru eğilme falan var ya. Dikiz ve ateş, bu ne demek? Ha, şu şey ya. Ama bunun şeyi yok mu? İyi, böyle de iyi. Neyse, biz aşağı doğru lootlanmaya devam edelim. Ezan da okunurken yavaş yavaş lootlanalım. Burada da çok loot yokmuş ya. Şimdi nereye gideceğiz? Şöyle yukarı doğru falan çıkmamız gerekiyor. Yanlara doğru gidemem. Zaten şeydeymişim la ben. Alanın içindeymişim ben. Şuradan gidersem şurada bir yer olacak ama adamlar beni öldürürse, yani öldürme ihtimalleri çok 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 yüksek. Ya neden söylüyorum ben bunu ya? Çık ağzımdan, çık. Ya adamlar falan var mı diye bakıyorum da. Adam da yok ki hiçbir yerde ya. Neyse. Adam yoksa lootlanmamız daha iyi olur. Şimdi ikide bir kullanıyorum. Çok değişik ya. PUBG videoların devam etmesi için aşağıda yorumlara yazın arkadaşlar. Bu çok gıcık bir araç ya. Şuna baksana ya. Oradaki tekerlek kalkıp duruyor. Military base or tarafta, şu tarafta, sağ tarafta. Şöyle şu tarafta.
Yani siz nasıl göreceğinizi bilmiyorum ama. Aha, aha çarptım çarptım. Oo, ne yaptım ben? Lo li lo. Lilo lilo. Ne oldu lan? La beni oyundan attı lan. 7 dakika oldu da. Beni oyundan attı ya. Neden atıyorsun beni oyundan? Şöyle yapsam. Şimdi beni oyundan attı. Gene oynayacağız, ne yapalım ya. Gidelim. Takımla ölüm maçı gireyim o zaman. Önce sandıkları açayım. Sonra takımla ölüm maçı gireyim. Ya beni neden attı ki şimdi oyundan ya? Boş yere ya. Çok boş attı. Çok boş. Çok boş yaptı. Tekrar girmek istemiyorum kardeşim. Sen beni atıp atıp duruyorsun. Yeter ya. Ha, şunları açalım. Abi tamam. Gelenek anladık da artık verme. Abi tamam yeter. Abi o da var ya. Ne istiyorsunuz benden ya? Şunu kullanabiliyor mu? Çay. İkram edelim. Ödüllerimizi toplayalım o zaman bir. Eğlen ve şey yap. Bu olmaz. Ödülleri takas et. Yok ya, ben bunları etmem. Bana daha güzel bir şey vermen gerekiyor. Bu ne? Bunlar ne? Haftalık giriş diyor. Tamam aldım, daha ne istiyorsun? Tamam neyse. Biz o zaman bir takımla ölüm maçı girelim. Aynen şundan. Bakalım nasıl oynayacağız. Aa bir dakika. Size ekran gelmedi mi? Şöyle bakayım. Size ekran neden gelmedi şimdi ya boş yere? Neden bu kadar boş yapıyorsun OBS? Şu an var mı ekran? Abi ekran gelmedi. Size ekran gelmedi. Neden? Belirli bir pencereyi yakala desem, şu desem. Sonra buradan ne oldu lan? Tamam anladık bunları.
Team match, let's go.
Abi hala almadı. Abi çıldıracağım.
Lan OBS tamam ayarlıyorum. İstediğin her şeyi yapıyorum OBS. Daha ne istiyorsun OBS? OBS çıldırtma beni OBS. Abi ne var ya?
First point for the red team.
OBS vallahi billahi ya yeter ya. Abi neden ya neden? OBS. Çıldırtma beni OBS. Yeter. Bir dakika şöyle yapsam ne olur? Şunu açayım. Şöyle fullleyeyim bunu. Şu an ekran gözüküyor. Böyle buradan gözüküyor mu şu anda? Buna bassam şöyle yapsam. Gözüküyor mu? Gözüküyor mu? Ya gözüküyor mu gözükmüyor mu? Hop. Gözüküyor herhalde ya değil mi? Şimdi bunu kapatsam, buna geçsem almıyor abi. Mecbur böyle devam edeceğiz. Ne yapalım? Gösteriyor değil mi? İnşallah gösteriyordu. Göstermezse keseceğiz. Ne yapalım?
Killing spree for the blue team.
Tamam. Killing spree for the blue team.
Cover me.
Şu. Cover me. Attım. Güm. Bak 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 bak.
Reloading.
Adoket. Abi ben ne yaptım? Benim canım bir. Bakayım inşallah gösteriyordur ya. Vallahi çıldıracağım ya. OBS. OBS. Çıldırma. Öldüm. Bir dakika arkadaşlar bir şey bakacağım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gösteriyormuş onu öğrendim. Şöyle. Abi lan güzel bakayım. Ha tamam. Artık bakmayacağım çünkü gösterdiğini öğrendim ya. İçim rahat. Kayıtta değil mi? Ha tamam. Abi neredesiniz ya? Ben geliyorum, çıkıyorsunuz, çıkmıyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Kayalım.
Reloading. Değişik reloading. Reloading. Bir de P18C'miz var. Bekle bekle. Tüm cephaneli bir. Çekemedim. Şurada adam var.
Cover me!
Cover me. This boy.
The blue team is in the lead.
Kime gelecek acaba? Güm. Aa, benim arkadaşıma geldi.
Killing spree for the blue team!
Gel. Killing spree with the blue team.
Enemy down!
Oh.
Reloading!
Şöyle gidelim. Oh bitch. Ne yaptın? Ya bitch küfür demekmiş. Ben neden söylüyorsam. Gelin beyler. Ya benim hassasiyetim neden bu kadar yüksek ya? Her şey sorun, her şey. Lan ne 200'ü? Hı, tamam. Hassasiyetim iyi mi şimdi? Aynen, güzel. Tamam. Gelin la buraya. Burada adam var mı? Yok. Şurada adam var. Dikkatli ol. Lan hassasiyet neden bu kadar yüksek? Neden?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Yeter ya. And the blue team is the in the leave. Leave you, leave you. Bunu arkadaşlar, bu video biraz böyle değişik montajlı olur ama biraz değişik olur. Çünkü bu videoyu öbür videoyu aslında öbür videoyu atsam çok olaylı geçti var ya, çok sevilir ama benim öbür videoyu atmam gerekiyordu. O da oyunun sesi çıkmamış, yani böyle ateş sesleri falan çıkıyor ya. O çıkmamış. O çıkmayınca da mecburen atamadım. Killing speed the blue team. Oo, el bombasıyla öldürdüm. Gel la buraya. O adam var.
Great. You're about to win.
The blue team is about to win.
Gelsene. Beni vursana. Beni vurun beyler. 6'ya basıp şu flash'ı da atayım.
Tam böyle atıyorsunuz, adamın kafasına güm diye geliyor. Bak tam oraya gitti, görüyor musunuz? Orada birinin olduğunu düşünürseniz hemen beni arayın. Ben neden oraya... Yeah! Blue Team Victory! Aha yumruk atıyor. Tu, tu, tu. Şan. Bakayım kaç dakika olmuş? 4 dakika. Ha şeyle toplarsak 13 dakika olmuş. 13 dakika. O zaman bir tane daha takım ölüm maçı gireyim. Onda da Kar 98 oynayayım. Takım ölüm maçımda bir tane benim de Kar 98 vardı, onu kullanayım. Killing Spree Blue Team. Killing Spree. And Blue Team. Şöyle bir dakika, ekran yakalamanın özellikler görüntü varsayılanlar diyelim. Tamam diyelim. Hızını biraz arttırabilir miyim, onu denedim de. Ha şöyle tüm cephaneliğine girelim. 1. Aynen şöyle Kar 98. Şöyle 4x'i karımızla oynayalım.
Team match, let's go.
Neredesiniz beyler? Beyler bayanlar, bak şuradan birini keser miyim? Kesemem.
The blue team has scored for the first time.
Adam nerede? Oh. What? Neyse ya, biz canımızı sıkmadan devam edelim. Adamı gördüm ya, ben ona bir bomba atayım mı? Olmadı. Alamadım. Adamı gördüm. Aa yemedi. Aa! İnsan çıldırıyor ya.
Reloading!
Kar 98 kullanmak zor iş arkadaşlar. Oba sen nasıl ölmedin? Hoppa.
I need a weapon.
Gel buraya. Lan lan.
Killing spree for the blue team!
Rutin. Arkadaşlar burada adam var. Bak adamı gördünüz ya, buradan geliyorsunuz, buradan kayıyorsunuz. Sonra adamı... Nerede adam lan? Aa sıkamadım. Ben neden sıkamadım? Ben ateş tuşuna bastım.
Selamun aleyküm. Ben de onu atayım mı? Gel buraya. Bak adam %100 şurada. Fırlattım. Aa, ölmedi ya. Abi ben bir kere öldürdüm. Bir tane daha öldürsem videonun başına koyacağım. Ama adamı vurdum, ölmedi. Videonun başına koymalık bir vuruşlar arıyorum. Yoksa ben şimdi videoyu bitirirdim ama videonun başı sıkıcı olmasın diye sizin için bir tane vuruş arıyorum da vuramadım da.
Killing spree for the blue team!
Bakayım, adam yok. Gel la buraya. Şuradan şansımız yaver gider mi? Bir tane headshot atar mıyım acaba? 1 2 3 gelmedi.
Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead.
Oğlum bir gelin de var ya, birini de öldüreyim lan. Ah! What? Kafasına vurdum. Gördünüz mü? Kafasına vurdum. Ölmedi. Ben seni bombayla vururum lan. Şuraya bir tane yollasam. Abi nasıl yemiyorsunuz lan? Bak tam şuraya gitti. Orada adam yok mu? Nasıl yani? Adam orada nasıl yok ya? Şunu alayım. Aha. Oo. Dikkatli olun beyler. Biri bana sıkıyor. Lan. Abi ben nişan alana kadar benim nişangahımın hassasiyeti ne kadar yüksek ya. Nasıl ayarlayabilirim ki ben onu?
Killing spree for the blue team!
Nerede bu? Geliyor. Çok saçma. Şurada bir ölsem de bitse ya. Neyse başa değişik şeyler koyuyorum ya. Nasıl ölmedin? Neyse. Arkadaşlar videomuz çok uzadı. Kendinize iyi bakın. Abone olup beğenmeyi unutmayın.
The blue team is heading to a perfect win!
Bye bye.